Abim Hulusi Kentmen Bulgaristan'da doğmuş. İzmit'teydik. İzmit'te büyük evde oturuyorduk. E, abim Hulusi Kentmen e, çocukluğundan itibaren e, bir hevesi vardı. Hep e, Karagöz oynatırdı. E, ve herkes de onu seyrederdi. Bütün mahalle toplanırdık. E, çoluk, çocuk, büyükler hepsi. Yani e, hep böyle bir e, başka şeylere karşı şeysi vardı, sanata karşı. E, komiklikler yapardı. E, yani sanatçı olmak isterdi. İşte babamı kaybettikten sonra annem abimi ok, astsubay okuluna verdi. Askeri okulu bitirdikten sonra hemen evlenmedi. Daha epeyce sonra denizaltıcıydı kendisi de. Ondan sonra Kasımpaşa'da ona boya fabrikası müdürlüğünü verdiler. Ve bütün üstleri, e, subayları onun yeteneğini gördükleri için, yani e, hissettikleri için hep daima böyle sanatçı olmak arzusundaydı. Onu Kasımpaşa'ya okula verdiler. Orada çalışmaya başladı. Orada evlendi. Ve ondan sonra ben ilkokulu bitirdim ve beni bana dedi ki e, sana artık dedi bir sene ortaokulda okudum çünkü şapka heveslisiydim. O şapkayı da giydim, kasketi. Giydikten sonra beni bir sene sonra Ankara'da imtihana soktu. Kazandım. Konservatuvara gideceksin dedi. Başka dedi meslek yok dedi. Abim Hulusi Kentmen bu Kasımpaşa'da iken, boya fabrikası müdürü iken e, e, şehir tiyatrosunda oynadı. E, Muammer Karaca'da oynadı. Oralara e, el attı yani. Ve şeyler de üstleri de müsaade ettiler kendisine. Uzun yıllar orada çalıştı. Ondan sonra filmciye.